Metin Özgün, Eczane Hizmetleri ikinci sınıf öğrencisiyim. İnsanların derdine derman olmak bu konuda çok e, mutluluk verici bir şey. Laboratuvar dersleriydi çünkü çok fazla uygulamalı işler yaptık orada. Bu da çok eğlenceli geçti bizim için. Bizim ülkemizde artık çok fazla insan ilaç kullanmaya başladı e, ve bu konuda çoğumuz bilinçsiz aslında ilaçlar konusunda. Ve e, gelip direkt ilk sordukları kişi biziz, kurum biziz ve insanların artık çoğu hastaneye de gitmek istemiyor. Bu yüzden ilk sığındıkları kişi yine bizleriz. E, onların sorularını biz cevapladıkça, bu bilgiler bizim elimizde oldukça onlara daha çabuk yardımcı olabiliyoruz. Bu da bize çok özgüven de verebiliyor açıkçası bir yerde. Yine laboratuvar dersleriydi çünkü orada çok fazla böyle nemlendiriciler yaptık, kendimiz uyguladık, birilerini uygulattık. O çok eğlenceliydi. Şahane. Yine eczanede çalışmak olacak büyük ihtimalle. Belki ileride kendi markamı çıkarabilirim, hiç belli olmaz. Atatürk'ün kaldığı caddedeyim, bu çok güzel bir şey. Özel hayatla eczacılık hayatı ayrı tutabilenler bu bölümü bence seçmeli. Çünkü eczaneye girdiğimiz andan itibaren özel hayatı arkamızda bırakmamız gerekiyor ve o anda tamamen insanların derdine odaklanmamız gerekiyor. Mabel Matiz antidepresan. Esra ile Banu'ya gönderiyorum.